Korkuyorum. Bir gün sensiz kalırsam ne yapacağımı bilmediğim için. Kalbimin sevgine o kadar ihtiyacı var ki sevginden mahrum kalır diye korkuyorum. Gözlerinde doğan güneş bir daha doğmaz. Gecelerimi karabasanlar çöker. Rüyalarım sensiz kalır, kabusa döner diye korkuyorum. Acın ben değilim. Sana huzur vermeye, hayatına yön vermeye geldim dedin. Huzurum kaçar, acım yangına döner. Hayatımın yönü toprağa gider diye korkuyorum. Gül dikeni ile güzel dikeni batsa da koklamaya değer. Yüreğime sensizlik batar, kokunu ciğerlerime çekemem diye korkuyorum. Kışın ayazında mendil satan çocukları görünce gözlerin dolardı. Nerede bir öksüz görsen soğukta kalmışçasına ellerin titrerdi. Sensizliğin ayazında kalır yüreğim, öksüz kalır kalbim diye korkuyorum. Fakir evimiz, zengin soframız olacaktı. Bahçesi küçük, gönlümüz büyük olacaktı. Evimiz sensiz, soframız boş kalır diye korkuyorum. Bahçesi yanmış gönlüme, kor düşer diye korkuyorum. Korkuyorum. Bir gün bu rüyadan uyanmaktan, hayatla yeniden savaşmaktan, sensiz yürüdüğüm yollardan, attığım her adım sana gitmez diye korkuyorum. Bir gün olur da yalnızlığa mahkum olursam, zindanlarda çürüse bedenim, ölümden değil, sensiz ölmekten korkuyorum. Sensiz ölmekten korkuyorum.